Kennedy, bu oyuncak çok çok değerli bir oyuncaktır. Bir gazete okuyor. Gazete sıradan bir gazete değil. Bakın burada bir haber var. Hani 1961 yılında Ruslar Yuri Gagarin'i çıkarıyor yukarı 11 Nisan 1961 indiriyor. Amerikalılar diyor ki daha iyisini yapalım. 62'de John Glenn'i çıkarıyorlar. Astronot dünyanın etrafında döndürüyorlar. 3-0. Haber John Glenn'in dünyanın yörüngesinde dönmesinin haberi. Bak oyuncak gazetesi haber. Şimdi oyuncakta görmemiz gereken başka bir şey var. Amerika Başkanı Kennedy benim hayatımda gördüğüm tek demokrat Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'dır. Bu yüzden öldürüldü zaten. Silahlanmaya, emperyalist planlara tamamıyla karşıydı. Götürdüler. John Glenn ile Kennedy çocukluk arkadaşı. Ve oynarken hep şunu konuşuyorlarmış. Sen büyüyünce ne olacaksın? Astronot. Sen? Başkan. İkisinin de hayali gerçekleşmiş. Bu oyuncağı yapan Pascal Kamar, Kennedy öldürülünce FBI Pascal Kamar'ın deposunu basıyor. Kımıldama. FBI 63 yılında, yani bu oyuncak yapıldıktan 6 ay sonra, bu oyuncak 6 ay dolaşımda kalıyor ama büyük siparişler alıyor. Pascal Kamar adlı oyuncakçı çok beğeniliyor bu oyuncak. Bunlar üretiyor, üretiyor, FBI basıyor. Kennedy öldürüldü ya. Kımıldama, ne oldu? Bütün Kennedy oyuncaklarını toplayın. Lan siparişler iflas eder. Ne halin varsa gör. Yani Kennedy'yi öldürdüler ama tarihten iyice silmek, unutturmak istiyorlar. Amerika bunu bir Kennedy'ye yapmaya çalıştı. Bir de kimdir? Charlie Chaplin. Demedikleri laf bırakmadılar. Hala okursunuz onun magazine dedikodu haberlerini. Yok işte onlar çocuklara düşmanlar. Çamura, anladın mı? Niye? Çünkü bir söz söyledi Charlie Chaplin. Dünya Amerika'dan ibaret dedi. Onun ünlü o tiradını bilirsiniz değil mi? Diktatör filmindeki ey askerler, ha? Sizler makine değilsiniz. Ha.
Evet ya.
Hala ben görüyorum böyle gazeteler, masa hala Charlie Chaplin'le ilgili böyle şey laflar çıkar. Yani özel hayatıyla ilgili. Allah Allah. Amaç itibarsızlaştırmak. Pascal Kamar iflas etti. Oyuncaklar topları imha edildi ha. Bu yüzden çok değerlidir. Üzülmeyin, bizde var. İstanbul Oyuncak Müzesi'nde var. İflas etti Pascal Kamar. Yılmadı. 20 yıl sonra bir oyuncak daha yaptı. 1982. Ve bir adam bir oyuncakçı dükkanda onu gördü, o oyuncağı. Ha ne güzel dedi. Ve tuttu o oyuncakla harika bir bilim kurgu filmi çekti. Pascal Kamar'ın bu oyuncaktan yaklaşık 20 yıl sonra yaptığı oyuncak nedir?
E.T.
E.T.
Hep böyle önce film çekilir, sonra oyuncağı yapılır. Ama tek oyuncaktan etkilenen film yapılan E.T.'dir. Oyuncak olarak yapılmıştır bizzat. Film kahramanı değildir. Demek ki bir de şu var, tam Sunay Akın tarihi. Ünlü Kennedy suikastı ile E.T. arasında bir bağ vardır. Çevirelim cancağızım. Sona geliyoruz. Bilim kurgu. Kurgudan söylüyoruz ya. İşte 1830'lu yıllarda bu oyuncak bulundu. Optik oyuncak, zootrop. Hareketin anlarını gösteren bu şeyi, şeridi içine koyuyorsunuz. Çeviriyorsunuz, dönüyor. Delikten bakınca ne görüyorsunuz? Hareket ediyor. Oyuncak, zootrop. 1860-70'lerde bu bulundu. Nedir bu? Laterna Magica. Soba gibi. Ateş yanıyor içinde. Mercekle ateş arasından renkli camlar koyuyorsun. Bak duman tütüyor buradan. Ateşin dumanı. Görüntü duvara yansıyor. Bu ikisini birleştirirseniz neyi bulursunuz? Sinematografı. Evet. Evet. Lumière kardeşler zootrop ve Laterna Magica'yı birleştiriyor. Başka bir şey değil ki. Yani sinemanın atası oyuncaktır. Oyuncaktan doğmuştur. Ve geldik son öyküye. Lumière kardeşler sinematografi yaptılar ya, 1895. Paris, Grand Cafe. Bu sefer gidemedim oraya, ev arıyorum. Şu anda çok ünlü bir balık lokantası oldu. Çok kötü ya o da ya. Lan Fransa bunu nasıl yaptı lan? Lokantanın alt katı la. Bu garip yani. Yani değil mi? Ya evet ya. Ya sinemanın ilk sinema gösterisi Lumière kardeşler. Lan düşünsene lan, yer mi yok Paris'e? Git başka yerde balık sat lan. Fransa Kültür Bakanı yapın beni. Oraya <laughs> Ya dünyanın her yeri aynı yani abi. O filmi izleyenlerden biri Georges Méliès. Trilyoner, trilyoner. Koç neyse o. Diyor ki bundan bana bir tane yapın. Yapıyor. Oynuyor onda. Alıyor onu Concorde Meydanı'na koyuyor. Kayıt yapıyor. Düz kayıt. Sonra banyo şey yapıyor. Zengin, trilyoner. Bildiğin zengin. İzliyor. Bir gün filmi banyo diyor. İzliyor, bakıyor. Ulan bir otobüs geçerken cenaze arabası oluyor. Ya da cenaze arabası otobüs oluyor. Ne diyor? Ulan bu nasıl oldu? Gidiyor Lumière kardeşler. Lan bu ne? Otobüs gidiyordu, cenaze arabası oldu. Bakıyorlar. Ha, bir ara takılmış. Sonra kendiliğinden tekrar çalışmış. Vay be diyor. Demek ki bu kurgulanacak bir şey. İşte kurgu. İlk kurgu tesadüftür sinemada.
Bugün bilim kurgu sinema. Tesadüf işte lan. Concorde Meydanı. O meydandaydım ya. Gece oturdum baktım vay be her şey burada başladı işte. Şu Fransa'yı anlayalım oğlum Concorde Meydanı. Düşüncesini sesli dile getirdiği için, sesle söylediği için nice insanın götünde kafası koptu değil mi? Düşüncenin sesli söylediği için nice insan öldürüldü. Ama Fransa tuttu sesten hızlı giden uçağına, düşüncesini sesle dile getirdiği için kafası kopan insanların adını, kafasının koparıldığı meydanın adını verdi. Vay be. İşte o ışık, tamam mı? Ha, neyin içindesin? Ne oldu şimdi Concorde? Başka bir şey oldu değil mi? Hiçbir düşmedi değil mi? Neydi? Bilgi üretilen bir şeydir dostlar. Satranç oyundaki taşlar gibi hamleye dönüşmedikçe bir işe yaramaz. Biz de hep dama. Amaç taş yedirmeden taş yemek, günü kurtarmak, karşı tarafa geçmek. Kazananlar arasında olmak. Hayatta kaybeden olmayacaksın. Kazanan olacaksın her gün. Vizyon, misyon. Bir şeyler var ya şimdi. Yok böyle bir şey ya. Yalan ya. Hiçbir adım öteye gidemezsin. Bırak yerinde de sayamazsın. Zaten durağanlık yoktur, geri gidersin. Tuttu Méliès işini gücünü bıraktı. Başladı filmler çekmeye. Öyleyse ben kurgulu film çekeceğim. İlk sinema kurgulu filmleri yapan Georges Méliès. İlk bu çekti. Ve ilk bilim kurgu filmi de o çekti. Ay'a Seyahati. Méliès'in çekmiş olduğu ilk bilim kurgu, ilk Ay'a Seyahati sinema tarihi filmi Méliès bunu çekti. Dünyadan gidiyor, ayı gözüne saplı böyle, sonra iple miple iniyor kızlarımıza balerin gibi falan. Çok gırgır bir şey, çok güzel ama ya. 120 yıl önce neredeyse. Georges Méliès hayatını, parasını buraya verdi. Bırak işi. İflas etti lan, yok oldu, gitti, battı. Trilyoner battı. Sefil oldu. Sefil oldu, perişan oldu. Sinemadan para kazanma kazanmaz lafının kökeni budur ha. Dünya sinema endüstrisini kurarken Georges Méliès'in yaşadığı trajedi bizde 60-70'lerde yeni yeni kendine. Aa, sinemacıdan bir şey olmaz lan, sinema batar lan. O Méliès'dir işte. Farkında bile değil. O sinema dalga o zaman geldi. İflas etti. Perişan, aç. Filmlerinde böyle 3. sınıf rol, 3. 4. sınıf rol verdiği bir kadın. Ona aşık. Méliès onu görmüyor bile. Tuttu o kadın onu buldu. Aldı. Méliès onunla evlendi ama yoksul, aç. Kadının Paris'te bir garda küçük, küçük bir dükkanı var. Méliès artık iflas etmiş, bitmiş. Bak sinemada bugün millet trilyoner oluyor la. İlk filmleri çeken oysa aç, perişan. O küçücük kulübede bütün gün satış yaptı. Şimdi fotoğrafı size göstereceğim.
Bu adamın derdi niye oyuncaklarla daha iyi anlayacaksınız. İşte Méliès'nin eşinin gardaki küçük dükkanı. Oyuncak sattı ya. Oyuncakçı dükkanı. Trilyoner Méliès. Ha? Hayal, dünya, düş. Ve en son geldiği yer oyuncak satan garda küçük dükkan. George Méliès. Affet beni, bu geldiğimde seni ziyaret edemedim büyük babam. Ya büyük babam ya. Ne trajik şu fotoğrafa bakarsınız bitmiş her şey. Bugün sinema. Oo, filmler ya. Cancağızım, devam edelim mi?
Neyle ilgili hocam?
Ya abi sonra ne varsa ya. Bir sonraki. Güzel. Aydan söz ettik ya. Ayda bir oyuncak olduğunu biliyor musunuz? Bütün o ay çalışmaları sırasında ölen astronotların anısına, hayaller anısına Ay'a, tabii özel bir alaşımdır bu. Yok olmayacak şu bir oyuncak yapılıyor. Robot şeklinde ve Ay'a bırakılıyor. Ay'daki tek anıt eser de budur. Tabii giden gemilerin şeylerini falan filan saymazsak. Örümceğin ayakları falan filan. Bizzat anıt diye konuldu oraya. Ölen bütün nedir o? Oyuncak. Hayalleriniz hiç ölmesin. Hep hayal kurun, hep oynayın. Bu oyuncaklar, bu hayal olmasaydı bu ayak izleri burada olmayacaktı ki. Gelişmiş ülkelerde oyuncak çocuklara hayalleri çoğalsın diye alınır. Geri kalan ülkelerde oyuncak çocuklara oyalansın diye alınır. Oyuncakları çocuklarına hayalleri büyüsün diye alan ülkeler dünya yönetirken, oyuncakları çocuklarına oyalansın diye alan toplumlar onların kapılarında oyalanmaya mahkumdur. Mesele de budur. Ülkenizde pırlantadan alınan stopaj 0, asit içeceklerden alınan stopaj 8, oyuncaktan alınan stopaj %18. Çocuğun gelişimine pırlanta mı faydalıdır, asit içecek mi, oyuncak mı? Ruhsal gelişimine. Ne demek değil mi? Al bugün bir öğretmen, bir pedagog, bir bilim adamı, psikiyatrist, oyuncak. Ya abi, ülkenizde oyuncağa lüks tüketim maddesi gözüyle devletin baktığını biliyor musunuz? Ha? Şimdi gidin haberleri bu gözle izleyin. Ne bekliyordun? Nasıl bir ürün bekliyordun bu tarladan hanımefendi? He? Bunlar mahsul. Bu sonuç. Ne tohum attık ki buraya, ne bekliyorsunuz beyefendi? Ne çıkacaktı? Bu denizde bu balık.
Pırlantayı damat satıyor onun için.
Evet, evet, aynen. Evet cancağızım, devam edelim. Güzel. 100 kilometre sürate erişen ilk araba budur. 1899, ayrıntıya girmiyorum. Belçikalı bir mühendis. Nasıl 100 kilometre sürate erişen araba? Mermi gibi nasıl? Bilim kurgu bir film sahnesi gibi değil mi? 100 kilometre sürat ne demek? Dünya küçülecek, her yere gidilecek. İlk oyuncak fabrikasını kuran Ernest Paul Lehmann tutuyor. Bu arabanın oyuncağını yapıyor.
Dünya küçülecek ya. Hayali bir dünya turunu da üstüne yazıyor. Artık dünya gezilecek. 100 kilometre süratle eriştik. Berlin'de başlayıp Berlin'de biten hayali bir dünya turu. Berlin başlıyor, Berlin bitiyor. Bakın mutlaka görülmesi gereken şehirleri yazıyor. Paris, Londra, Liverpool, New York, Toronto, San Francisco, Sydney, Yokohama, Hong Kong, Bombay, Moskova.
İstanbul
Üstünde İstanbul yazan bir oyuncak. Üstünde İstanbul yazan ilk oyuncaktır bu aynı zamanda. Ve de bilim tarihinde bu kadar önemli. Nerede bu oyuncak?
Oyuncak Müzesi.
İstanbul. Ben çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Zamanı bana çok sağ olun.